Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ağaçtan ne gördüm biliyorsun? Orada kötü bir şey gördüm. Çok korkutucuydu. Ne yapayım bakayım sen? Daha önce seni öldürmüştüm. Beni mi öldüreceksin? Tabii, ne yapacaksın? Oo, yine su dolduruyor musunuz? Ya, dur dur. Aa! Ananı satayım, hepsi öldü, gördün mü? Aa! Az kalsın düşecektim. Şunu bir düzeltelim artık. Çok soğuk. Allah belanı versin, çok soğuk. Ne yaptılar onlar? Hayır. Onu öldürmüş. Evet, öldürür, sana ne? Ölüm de sizi korktum. Tüm bakır golemler ölmüş. Bu nasıl olur? <laughs> Demek ki eksik gitti mi? Ha? Ne yapacağım? Hayır, hayır. Git orospu çocuğu seni. Neyse. Otomatik balık farmı yapalım artık. Bir saat orada balık tut. Belki işe yaradı. Bir balık farmı, otomatik balık farmı yaparız. Oraya da güzel şey yaparız. Bambularımız zaten büyümüş. Sonra dikeriz. Kalsın öyle. Balık farmını da burada yapalım mı? Burada yapamayız şimdi. Burası çok güzel. Ama bence harika gözüküyor. Balık farmı yapıp hemen. İlk olarak nerede yapalım? Balkabaların içine yapamayız çünkü şey ya. Aynen öyle. Bence olmaz. Bak hepsi karmaşalık oldu. Allah bela. Aa, tamam olmuş. Bu bana daha fikir. Ne yaptım onları anlamadım. Hadi ya, balık farmını yapalım hadi. Uzun şu an uzatmayalım. Suluk başı küçülme, bunlarla bir tane sak işte böyledir. Neredeyse. Kalkanı mı? Aa, gitti. Burası olabilir.
Şimdi bir tane sandık koyalım. Hayır hayır. Öyle değil. Çit koymamız gerekiyor. Bunun için biz bir pembe çitimize gerek. Çit alıp hemen gelelim. Burada. Evet böyle. Bunun içine su mu koyuyoruz? Bence öyle ya. Bir bakalım nerede? Evet şimdi buraya bir basamak koyuyormuşuz. Çok kolay. Bak. Suyuna koyduk. Şimdi bize bir kova gerek. Doğru ya. Benim kovam vardı. Bence burası daha güzel. Çünkü balık nasıl küçük olsun diye. Bak dönen önce hep bu var. Git lan buradan. Senin kötü oluyor. Her neyse. Gidelim. Oğlum bayağı şey yapmışız lan. Allah bana versin güzel şeyler yaptık. Kur'an çarpsın. Golem burada kötü. Golemler buradaydı. Sonra ölmüş. Burada golemler vardı. Golemlerin orada güçleri yok muydu bize? Orada güçleri vardı. Çok eskiden vardı değil mi? Yok Arefe. Keşke olmasa öyle. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Kova taktım da. Kovan gitti. Heh kova burada. Kova ne arkadaşlar? Lav kovalar varmış. Allah belanı. Nasıl niye böyle? Heh, tamam. Ne oldu şimdi bir de attı ya? Allah Allah niye öyle oldu? Bir şey söyleyeceğim. Su kutusu altında tahtayı ise üstünde oluyor değil mi? Doğru bildim. Evet buraya gider. Allah böyle bir şey alırsam tamamlandı. Hadi gidelim oğlum. Tüccar ne yapıyorsun orada? Tövbe estağfurullah. Tüccara baksana ya.
Hadi bakalım gidelim. Nereye gidiyorsun canım? Hiçbir yere gitmiyorum. Bir tane şeye gideceğim. Bir tane balık farmı inşa ediyorum. Bir şey olmasın böyle bir şey. Suyumuzu şuraya koyacakmışız. Allah ben versin öyle dedi. Eğilecek miyiz? <laughs> Bakalım. Bakalım. Aha oldu. Tabii ki de tahtanın üstüne koyacakmışız. Sıra geldi ki müzik kutusuna. Müzik kutusu nasıl yapılıyor? Müzik kutusu inşa edeyim. Müzik kutusu. Ben hiç müzik kutusu yapmadım. Allah benim versin diye. Niye bu kadar ses bu kadar? Gidelim. Tamam şimdi hemen yol. Bak yol. Şu yol tabakalara geçelim. Ondan sonra müzik kutusu inşa ederiz. Bir daha arkadaşlar. Bu da işe yaramıyor. Çocuklar. Abi ne yapıyorsun? Yine mi korkuttun beni? Lan ne yapıyorsun Esra'ya? Oyun oynuyoruz. Oyun mu oynuyorsunuz? Tamam. Siz oynayın. Hemen şey müzik kutusu. Müzik kutusu. Allah'ım. Allah ben versin öyle. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Şu hallere bak. Abi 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 lütfen bizi öldürme. Yok öldürmeyeceğim. Bekleyin siz. Ben gidiyorum. Sen niye burasın? Allah Allah size bak. Vay canına. Evet çok güzel. 74 bölümdeyiz. Daha na 71. Evde nasıl? Biliyorum ki çok güzel. Vay vay vay. O buldu mu orayı? Müzik kutusu. Daha sonra baştaki daha önce yaptığım o açığa gidelim. Şimdi daha güzel oldu. Artık çok iyi. Bir tane balık farmı inşa edelim. Bu iş artık oldu şimdi. Başladı. Doğrular vermiştim. Olarak 63 bölüm geldi. Çiş daha önce 63. Sizinle bir tane başlatmıştım. Getirmiştim ya buraya. Sonra uzun zaman oldu. Vallahi Herkes bunu bilir. Silahlarımız yok. Artık yapabileceğiz. Yemekler, güzel şeyler ve imparatorluk kazanacağız. Bazı şey gördüm. Ben şimdi gördüm. Bayağı şeyler gördüm. Her şey kaldı. Her şey kaldı. Yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyalım. İşte karşınızda otomatik balık farmımız böyle. Nasıl hiç ben anlamadım. İçindeki olan balıkları daha önce balık ya tuttuğumuz ve buradaki sandığa dolacak. Dolduktan sonra da buradaki otomatik olan sandıklara koyacağız. Yani tüm eşyalarımızı getireceğiz buraya. Hiç balık şey ortam yok. Mesela ortam bularsam çok iyi olur. Pandalar. Ben gidiyorum, siz bekleyin şurada. Tamam, seni bekliyorum. <laughs> Çok güzel öldürdü ama hepsini öldürdüm artık. Kim o olmaz bilmiyorum. Her neyse, şimdi hemen bir olta alalım. Olta alacak. Ben olta aldım. Yine ne var? Yine ne var? Kesin olta var. Kesin diyorum. Kesin benim oltayı almam gerekiyor. Olta burada mı? Olta. Burada. Nasıl bir olta böyle ya? Ne oluyor? Diye bir zombi. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım bana bir haber ver. Benimki hemen aldım. Mansion'a gitmemiz lazım çünkü para büyük. Bir daha Mansion'a gideceğiz. Üzgünüm ama. Bir deneyelim. Balık etrafta gitmiyor mu bilmiyorum. Balık farm oluşturduk küçücük bir tane. Küçücük bir tane balık. Bakalım siz tutabilecek mi? 1, 2, 3. Gördünüz mü ya? Su buradaki hastaya gelecek. Ne zaman gelecek o balık? Sonra balık bu tarafa gelecek. Bakın sandığı geldi. Gelmedi.
Bak balık şeyi bak buradaki yere işte. İşte ben al sana balık. Allah belanı versin. Buradaki resim diyeceğim. Sabahtan beri hep sabahtan gidiyorum. Çok sinirlendim şu an. Sinirlenmiştim. İşte al size balık farmı. Küçücük bir tane yani balık yaptık. Ne yapacak? Su balık farmı. Gel, su bu tarafa gelecek. Yani bu gelmedi buraya. Böyle böyle yaparsam balık gelecekmiş. Böyle yaparsam balık geliyormuş. Abi İnşallah kirpi balıkları gelir. Deniz üzerine geldi. Evet. Balıkların bile gelmesi gerekiyor. Bak bir tane geldi. Ana ben yanlış yaptım. Öyle değil. Basınç şeyine gitmesi gerekiyor. Çünkü oltalar gitti hemen zamanda öyle vurabilirler. Gerçekten öyle. Şu balık farmı artık. Efsane. Bakalım gelecek mi gelmeyecek. Hani müzik çalınmıyor? Çalınmaz çünkü nedeni ise altta şey var. Hayır, üstte tahta var. Allah belanı. Gelmedi balık, gördün mü? Hadi hadi hadi. Bak biraz sonra şey bitecek. Bak yine atıyor. Yani artık telefon işi böyle demiş olabilir bence. Ama harika bir balık farmı oldu. İstediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay.